Büyük Plan kanalından selamlar. Son günlerde T dört hava üssünün Türkiye'ye verileceği iddialarına dair İsrail Savunma Bakanı Katz, Suriye Cumhurbaşkanı Şara'yı tehdit ederek, Şara'yı uyarıyorum. İsrail'e düşman güçler Suriye'ye girerse bedel ödersin ifadesini kullandı. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz, hava saldırılarının ardından Suriye'deki yönetimi yine tehdit etti. İsrail Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Bakan Katz, Suriye'ye dün gece düzenledikleri hava saldırılarının geleceğe dair bir uyarı olduğunu öne sürdü. Suriye Cumhurbaşkanı Şara'yı ağır bedel ödetmekle tehdit eden Katz, Suriye lideri Culani'yi uyarıyorum. İsrail'e düşman güçlerin Suriye'ye girmesine ve ülkemizin güvenlik çıkarlarını tehlikeye atmasına izin verirseniz çok ağır bir bedel ödeyeceksiniz ifadelerini kullandı. Suriye'ye saldırılara devam edeceklerini söyleyen Katz, İsrail savaş uçaklarının uluslararası hukuka aykırı olarak dün gece Hama ve Humus'taki askeri hava üslerine düzenlediği hava saldırılarının geleceğe dair bir uyarı olduğunu söyledi. Katz, İsrail'in uluslararası hukuka göre Suriye toprağı olan işgal altındaki Golan Tepeleri ile Baas rejiminin devrilmesinin ardından, sekiz Aralık sonrası başta Şeyh Hermon Dağı olmak üzere işgal ettikleri bölgelerden çekilmeyeceklerini vurguladı. Fransa'da konuşan İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar ise, Türkiye'yi hedef alarak, Suriye'yi Türk himayesi altına almak için ellerinden geleni yapıyorlar. Niyetlerinin bu olduğu açık. Bunun için ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Suriye için İran'ın vekili olmamalı diyorduk. Şimdi de Türkiye'nin himayesine girmemeli diyoruz. Türkiye'nin Suriye, Lübnan ve diğer bölgelerde oynadığı olumsuz rolden endişe duyuyoruz. Türkiye'nin bölgede ve dünyanın diğer bölgelerinde hedefleri var. Özellikle de Rojava'daki Kürt özerk bölgesine karşı, Suriye'nin kuzeyinde P K K, P Y D'nin kontrolündeki bölge, saldırgan bir tutum içerisindeler dedi. Saldırılar sonrası The Jerusalem Post'a konuşan İsrailli üst düzey yetkili, bu saldırıların esas amacının Türkiye'ye mesaj vermek olduğunu söyledi. Yetkili, Suriye'de askeri üs kurmayın ve İsrail'in ülke semalarındaki faaliyetlerine müdahale etmeyin mesajının verildiğini kaydetti.